Burası Ahval. Doğru haberciliğin ve özgür yorumların odak noktası. Podcast yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba sevgili Ahval dinleyicileri, ben Zülfikar Doğan. Yeni bir Ankara Rüzgarı'nda haftanın gelişmelerini değerlendirmek ve yorumlamak üzere karşınızdayım. Türkiye sıcak bir gündemle haftaya başlayacak. Öncelikle bunu belirtmek isterim. Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında kabine toplantısı var pazartesi günü. Toplantının gündeminde de aşılama kampanyası, korona salgını ile ilgili yeni serbestleşme ve normalleşme önlemlerinin yanı sıra Kurban Bayramı tatili var. Çünkü Kurban Bayramı on dokuz Temmuz'da Arefe günüyle başlıyor ve ardından yirmi üç Temmuz'da Cuma günü sona eriyor. Fakat bu süre içerisinde on dokuz Temmuz Arefe günü pazartesiye denk geldiği için hükümetin büyük ihtimalle bugünü tatil etmesi ve iki hafta sonunu birleştirerek dokuz günlük bir resmi tatil kararı alması bekleniyor. Bu da bir anlamda iç turizmin canlandırılması için hükümetin yeni bir e, ekonomik e, önlemi olarak değerlendirilebilir. E, bunun yanı sıra siyasette e, bazı gelişmeler var. Özellikle yine muhalefet partileri iktidarın hedefinde. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik yeni bir dokunulmazlık fezlekesi daha düzenlendi. Ağırlıklı olarak H D P'li vekillerin yer aldığı yirmi yeni dokunulmazlık dosyasından biri de C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na ait. Kılıçdaroğlu'nun halen Meclis Anayasa ve Adalet Komisyonu'nda bekleyen başka dokunulmazlık fezlekeleri de bulunuyor. C H P lideri son gelen fezleke üzerine bir sosyal medya paylaşımı yaptı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a seslenerek hodri meydan dedi, beni hapse atacakmışsın, yapmazsan e, namertsin dedi. Ben de eğer bundan kaçarsam şerefsizim dedi. E, aslında tabii Kılıçdaroğlu'nun e, bu tavrı eleştirilere de neden oluyor. Çünkü hatırlayacaksınız daha önce de e, Davutoğlu'nun başbakanlığı döneminde e, komisyonda biriken dokunulmazlık fezlekelerinin kaldırılması konusunda da aynı tavrı sergilemişti. E, tüm dokunulmazlıkları kaldırın, benimkini de kaldırın demişti ve bir anlamda e, A K P iktidarının da oyununa gelmiş oldu bu şekilde ana muhalefet partisi yapılan anayasa değişikliğiyle tüm dokunulmazlıklar kaldırıldı. Bekleyen dosyalarla ilgili tüm dokunulmazlıklar kaldırıldı ve bu uygulamanın en büyük mağduru da H D P ve C H P oldu. C H P milletvekilleri Enis Berberoğlu, Eren Erdem cezaevine girerken diğer taraftan da H D P lideri Selahattin Demirtaş, eski eş başkan ve Figen Yüksekdağ'ın aralarında bulunduğu çok sayıda H D P'li yönetici ve milletvekili cezaevine alındı. Şimdi de Kılıçdaroğlu bir anlamda böyle bir meydan okuma tavrını sergiliyor. Ancak bu sürecin kimin işine yarayacağı, böyle bir olayın kimin işine yarayacağı konusu da Kanımca siyasi olarak ciddi bir şekilde değerlendirilmeye ve tartışılmaya muhtaç. Çünkü bugüne kadar dokunulmazlıklarla ilgili sergilenen bu siyasetin en büyük kazançlısı, kazananı A K P ve iktidar ittifakı oldu. Diğer taraftan yine H D P eski milletvekili, Kocaeli milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun durumu ile ilgili sıcak bir gelişme yaşandı hafta içerisinde. Anayasa Mahkemesi Gergerlioğlu'nun seçimler öncesinde yaptığı bir konuşma nedeniyle, paylaştığı bir sosyal medya mesajı nedeniyle ceza alması, hapse mahkum edilmesi ve cezasının onaylanması sonrasında vekilliğinin düşürülmesi süreçlerinin hak ihlali olduğunu, siyasi mücadele, siyasi propaganda, siyasi çalışma yapma hakkının da engellendiğini kararlaştırdı. Açılan davada bu yönde bir sonuca ulaştı ve hak ihlali gerekçesiyle de Gergerlioğlu'nun tahliyesi kararını verdi. Ancak şu ana kadar, benim sizlerle bu yayını paylaştığım ana kadar Gergerlioğlu ile ilgili bu karar ne ilgili yerel mahkemeye ne de Gergerlioğlu'nun avukatlarına ulaşmadı. E, o yüzden de Gergerlioğlu üç gündür fazladan cezaevinde yatıyor, tahliye edilmiyor diyebiliriz. Pazartesi günü bu konuda bir gelişme yaşanabilir mi? Daha önce iktidarın, özellikle yerel mahkemelerin bu konuda benzer tavırları olmuştu. Osman Kavala davasında, Altan, Ahmet Altan davasında özür dilerim, benzer tavırları olmuştu. Aynı şekilde Enis Berberoğlu davasında yerel mahkemeler aynı tutumu takınmıştı. Yani Anayasa Mahkemesi kararını uygulamamışlardı. Şimdi Gergerlioğlu için de böyle bir direnç ihtimalinin yaşanabileceği gözleniyor diyebiliriz. Çünkü şu ana kadar Anayasa Mahkemesi kararının gerekçeli olarak taraflara ulaştırılmasının hemen ardından Gergerlioğlu'nun tahliye edilmesi gerekiyordu. Bu gerçekleşmedi. Diğer taraftan Cumhurbaşkanı Erdoğan bir dizi yeni karara imza attı. otuz Haziran itibariyle Fiyat İstikrar Komitesi kuruldu, Ekonomik Koordinasyon Kurulu oluşturuldu, kamuda tasarruf tedbirleri ilan edildi. Ama bunlar içerisinde en çok merakla beklenen Varlık Barışı adı altındaki servet affı düzenlemesinin uygulamasının uzatılıp uzatılmayacağıydı. Çünkü bu yasa Cumhurbaşkanı'na altı aylık bir uzatma yetkisi veriyor. Hatta üç kez bu uzatma yetkisini kullanabilecek. Yani iki bin yirmi iki yılının sonuna kadar dilerse altı aylık dönemler itibariyle bu süreyi uzatabilecek. E, servet affı e, yurt dışında bulunan kaçak, kayıt dışı, kara para, yasa dışı yollarla elde edilmiş kazançların kaynağı e, sorgulanmaksızın, e, herhangi bir vergi kesintisi yapılmaksızın e, yurda getirilerek legalize edilmesini, aklanmasını içeren bir düzenleme. E, A K P hükümetleri döneminde on kez benzer yasalar çıkartıldı ve bu yolla Türkiye'ye gelen e, Kaynağı belirsiz servetlerin tutarı bilinmiyor. Son dönemde özellikle kara para ile ilgili ortaya atılan iddialar, patlak veren e, olaylar bir anlamda bu konuyu daha sıcak ve güncel hale getirdi. Çünkü bu iddiaların bir kısmı A K P'nin içine, tepe noktalarına, milletvekillerine kadar uzanıyor. E, bazı bakanların isimleri ortaya atılıyor söz konusu iddiaları gündeme getirenler tarafından. Dolayısıyla e, bu konuda da servet aflarının e, bu amaçla kullanıldığı yönünde muhalefetin görüşleri vardı. Türkiye'nin bu kadar bir kara para cennetine dönüşmesinde, offshore bankalar üzerinden milyarlarca doların e, yurt dışına aktarılması ve aklanmasında bu servet afları önemli bir etken oldu. İktidar bunu bilerek yaptı iddiasını savunuyordu muhalefet partileri. O yüzden de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, bu yetkisini kullanıp kullanmayacağı e, önemli bir e, kriter olacaktı. Cumhurbaşkanı bu yetkisini kullandı ve altı ay daha yıl sonuna kadar bu süreyi uzattı. Kaynağı belirsiz servetlerin affıyla ilgili ve hemen akabinde de kamuoyunda Tosuncuk lakabıyla anılan Mehmet Aydın, Çiftlik Bank dolandırıcılığının kahramanı Mehmet Aydın birkaç yıldır yurt dışındaydı, kaçaktı, aranıyordu. On binlerce kişiyi mağdur etmişti. Türkiye'ye döndü. O yüzden de bu yasanın, bu yasadan yararlanmak amacıyla da böyle bir adımın atılmış olabileceği iddialarının tartışıldığını söyleyebiliriz. E, kitleleri ilgilendiren iki temel konudan bir tanesi e, çalışanlarla ilgili salgın nedeniyle e, işini kaybeden, iş yeri kapanan e, çalışanlar için işsizlik sigortası fonundan kısa çalışma ödeneği ödemesi yapılıyordu. Bununla ilgili olarak otuz Haziran'da süre doldu ve son ödeme beş Temmuz'da yapılacak. Ancak pek çok işveren kısa çalışma ödeneği nedeniyle çalışanlarını istihdam etmeye devam ediyordu. Şimdi bu ödemelerin kalkmasıyla milyonlarca yeni işsizin ortaya çıkacağı yönünde beklentiler ve yorumlar var. İş dünyasından yapılan açıklamalarda bu sürenin yıl sonuna kadar, yani kısa çalışma ödeneği ödemelerinin, işsizlik parası ödemelerinin yıl sonuna kadar sürdürülmesi yönünde talepler vardı. Ancak iktidar bunları dikkate almadı. Özellikle de işsizlik sigortası fonundaki kaynakların azaldığı bunlardan bir önemli bir gerekçe olarak dile getiriliyor iktidar tarafından. Fakat muhalefet de diyor ki bugüne kadar fondan yapılan ödemelerin toplamı elli milyar lira, yani milyonlarca çalışan salgın sürecinde bu ödemeler sayesinde hayatını sürdürebildi, ailesine ekmek götürebildi, ayakta kalabildi. Şimdi bunların hepsi bu ödemeler kesilince işverenler tarafından işten çıkartılacak. Çünkü işletmeler de zor durumda. Yaklaşık bir buçuk yıldır faaliyet gösteremiyorlar, para kazanamıyorlar. Bir anda çalışanların maaş yükü, S G K primleri, vergi yükleri işverenlerin üzerine binecek ve onlar da en kolay yolu tercih edecekler. İşçileri işten çıkartacaklar ki nitekim bu yönde ilk uygulamalar, işaretler de gelmeye başladı. Sadece küçük işletmeler, orta boy işletmeler değil, bankacılık sektöründe de e, kitlesel işten çıkartmalar gündemde. O yüzden de e, kısa çalışma ödeneğinin otuz Haziran itibariyle dolması, e, işsiz kalacak milyonlarca e, işçi için, çalışan için hayati bir karardı ama iktidar bu konuda geri adım atmadı. E, bir başka konu ise e, yine on binlerce tütün üreticisini yakından ilgilendiren e, bir düzenlemeydi. iki bin on yedi yılında e, yerli tütün üretimine kısıtlama getiren, e, özellikle e, tütün üreticileri için e, ve tütün ticareti yapanlar için belge zorunluluğunu e, gündeme getiren yasanın ilgili maddesi bir Temmuz'dan itibaren yürürlüğe girdi. Bu madde tütün ticareti yapanların, üretici belgesi almayanların, Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan bu belgeye sahip olmayanların altı ay ile üç yıla kadar hapis ile cezalandırılmasını öngörüyor. Tütün üreticileri bunun kaldırılmasını, yürürlükten kaldırılmasını ya da ertelenmesini istiyorlardı. Ancak hükümet bu konuda da geri adım atmadı ve söz konusu madde yürürlüğe girdi. Yürürlüğe girince de tütün üreticileri bir anlamda e, oldukça sert kitlesel tepkiler göstermeye başladılar. Özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde tek gelir kaynağı tütün olan e, ve giderek de sayıları azalan üreticiler yolları kestiler, traktörleriyle yolları kapattılar, iktidara tepkilerini gösterdiler. Zaten e, tekelin özelleştirilmesinden sonra e, Türkiye'de hemen hemen yerli sigara markası kalmadı. Türkiye'nin tütün ve sigara piyasası e, uluslararası yabancı sigara tekellerinin büyük ölçüde kontrolüne geçmiş durumda. yüzde doksanını kontrol eder hale geldiler. E, dolayısıyla da e, yerli tütün kullanımı oldukça azaldı. Bir de üzerine bu ağır yaptırımlar, cezalar ve kısıtlamalar getirilince e, özelleştirme öncesinde e, dört yüz elli bin beş yüz bin ton düzeyinde olan şark tipi yerli tütün üretimi son rakamlarla Tütün Eksperleri Derneği'nin son raporlarındaki rakamlarla elli bin tona kadar gerilemiş vaziyette. Aynı şekilde hayatını tütün üretiminden kazanan tütün üreticilerinin sayısı da yüz elli yüz altmış bin dolayındayken son rakamlarla elli binin altına doğru inmeye başlamış durumda ve şimdi bu son kalan elli bin üretici de ciddi bir şekilde mağdur olacaklar. bir Temmuz'da yürürlüğe giren bu düzenlemeyle belki onların da yarısı getirilen bu zorunluluklar, mecburiyetler, cezalar sonrasında hatta hapis cezası tehdidi altında olmaları nedeniyle tütün üretiminden vazgeçecekler ve Türkiye sigara ve tütün piyasası aslında dünyada aranan, çok tercih edilen şark tipi tütün üretemez hale geldiği için tamamıyla İngiliz ve Amerikan Virginia ve Burley tipi tütünlerin pazarı haline gelmiş olacak ki bu konuda da az önce söylediğim gibi yüzde doksana yakın pazar hakimiyeti e, küresel sigara tekellerinin, sigara markalarının elinde. E, bunun yanı sıra ilave olarak belki şunu söyleyebiliriz. E, dış politikada özellikle Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın insan ticareti raporunda Türkiye'yi çocuk asker e, kullanan ülkeler listesine dahil etmesi e, Türkiye ile Amerika arasında yeni bir gerginlik konusu oldu. Ancak iktidar buna Dışişleri Bakanlığı'nın yaptığı sert bir açıklamayla tepki gösterdi. E, muhalefet ise e, iktidarın çok daha fazla e, tepki göstermesi, hatta Afganistan'da Türk askerinin kalması konusunda Amerika ile sürdürülen müzakerelerden e, Türkiye'nin çekilmesi çağrıları yapılıyor. Bu yönde talepler var. Ancak iktidar anlaşılan Amerika Birleşik Devletleri ile yakınlaşmak için e, sadece bir yazılı açıklama tepkisiyle bu süreci de atlatmak düşüncesinde. Çünkü şöyle bir bakıldığı zaman gerek içeride ekonomik ve sosyal sorunlar, ağırlaşan siyasal tablo, gerekse dış politikada giderek ağırlaşan bir süreç söz konusu. Bütün bunlarla ilgili bir sıkışmışlık hali yaşanıyor iktidar açısından. Bu çerçevede de Amerika ile yakınlaşmak Türkiye açısından, özellikle iktidar açısından çok önemli. Joe Biden yönetimiyle bunun hamleleri yapıldı on dört Haziran'daki Brüksel buluşmasında. Şimdi anlaşıldığı kadarıyla iktidar Türkiye'nin çocuk asker temin eden veya kullanan örgütlere destek veren ülkeler listesine alınmasını bu yazılı tepkiyle e, gündemden düşürmek, e, fazla da sorun etmemek düşüncesinde. Bu da dış politikadaki hafta içinde yaşanan sıcak gelişmelerden bir tanesiydi. Önümüzdeki haftaya baktığımızda yine Meclis Genel Kurulu toplantıları var. İktidarın meclisin bir Temmuz'da tatile girmesini e, ortadan kaldıran e, kararıyla meclis çalışmalarına devam edecek. Çünkü iktidarın acilen çıkartılmasını istediği yasalar var. İşte bunlardan bir tanesi Makine Kimya Endüstrisi Kurumu'nun özelleştirilmesiydi. E, denetimlerden, mali denetimden, Sayıştay denetiminden çıkartılarak anonim şirket statüsüne dönüştürülmesiydi. Bu yasa kabul edildi. E, bunun yanı sıra Türkiye Elektrik İletim A Ş e, özelleştirme kapsamına alındı. Bu da e, çok stratejik ve kritik bir karar ve e, diğer dördüncü yargı paketiyle ilgili düzenlemeler var. Burada tabii herkesin beklediği demokratikleşme, düşünce özgürlüğü gibi konularla ilgili yargı reformu strateji belgesinde vaat edilen konuların büyük bölümü yer almıyor. Onun dışında daha çok başka gündemleri ilgilendiren düzenlemelerle dördüncü yargı reformu meclisten geçirilecek. Burada da en çok tepki çeken düzenleme çocuklara ve kadınlara yönelik taciz ve tecavüz iddiaları konusunda Bu iddiaların sahiplerinin iddialarını delille kanıtlamaları zorunluluğunun getirilmesi, yani bir çocuk kendisine tecavüz edilmişse, cinsel tacize uğramışsa veya benzer şekilde bir kadın bunu kendisi kanıtlamak zorunda. Aksi halde e, bu iddiaların cezasız kalması ihtimali büyük ölçüde yükselmiş olacak. Bu da yargı reformu paketi içerisinde meclise getirilen ve tepki çeken düzenlemelerden bir tanesiydi. Buna bağlı olarak da Danıştay, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türkiye'yi İstanbul Sözleşmesi'nden çeken kararı ile ilgili açılan idari yargı davasında, yani muhalefet Cumhurbaşkanı'nın böyle bir yetkisinin olmadığını, meclis tarafından onaylanmış bir anlaşmanın yine meclis tarafından iptal edileceğini savunuyordu. Cumhurbaşkanı kararıyla böyle bir çekilmenin yaşanamayacağını, bunun anayasaya aykırı olduğunu iddia ediyordu. Ancak Danıştay Cumhurbaşkanlığı kararını iptal etmedi ve e, yasaya uygun olduğu yönünde karar verdi. Bu da e, çok sert tepkilere yol açtı. Kadın örgütlerinin ve diğer sivil toplum örgütlerinin tepkisine yol açtı. Ancak şu an itibariyle artık Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan kararıyla İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmesi de e, yasal olarak sürecini tamamlamış oldu, kesinleşmiş oldu. Bu da haftanın sıcak gelişmelerinden bir tanesiydi. Sevgili Ahval dinleyicileri, Ankara'dan sizlere aktaracaklarım, gündemle ilgili yapacağım yorumlar şimdilik bunlar. Ee, tekrar sıcak gelişmeler olduğunda ben yine karşınızda olacağım. Ben Zülfikar Doğan, hepinize şimdilik hoşça kalın diyorum. Yeni bir Ankara Rüzgarı'nda buluşmak dileğiyle.
Ahval podcastlerini tüm mobil telefonlarda Spotify, SoundCloud ve Spreaker üzerinden dinleyebilirsiniz. Apple iPhone kullanıcıları bize iTunes üzerinden de ulaşabilir. Türkiye'nin ve hayatın cıvıl cıvıl sesleri Ahval Podcast dizisinde. Kulağınız bizde olsun.